Tamam, ne yapıyoruz şu an biz?
Biz bugün emojileri tahmin ediyoruz.
Şimdi beş tane
Allah Allah.
<laughs> Yok öyle olmasın. Tamam.
tespit. beş
Çocuk kanalı gibi oldu. Emir Berke Zincidi diyorum o zaman.
Cem Yılmaz mı?
Ata Demirer.
çocuk.
Ata Demirer.
Nasıl
Ata
Nasıl Ata Demirer
Ata Demirer?
Demirer'miş.
ya bu?
Abi işte adam komiklikler, televizyon, sinema.
Ben daha olaya adapte olamadan ikinciye geçtim.
<laughs> Bir dakika ya.
Güldür Güldür'deki baba mıydı? Neydi bu?
Bu şey Mahsun Kırmızıgül.
Ee, Ata de
Şener Şen, Haluk Bilginer.
Nuri Bilge Ceylan. Ne bileyim oyuncuyla ne alakası var?
Bence oyuncu.
Kenan İmirzalıoğlu mu?
Kamera var.
Oyuncuya benziyor da. Dizi mi? Abi dizi seyretmediğim
Ramiz dayı mı? Değil.
Yok yok.
için. Dizi seyretmiyorum,
Türk dizisi
Burhan
bilemem.
değil mi?
Altıntop. Ya hadi değiştir hadi.
Öyle.
İşim gücüm var. Kazanıp gideceğim hadi ben.
üç.
Heh, bebek şarkıcı.
Sertab Erener.
Hayır ya, çocuğu var bunun.
Nil.
Çocuğu mu var?
Dansöz.
Shakira.
Rihanna. Rihanna çocuğu.
Ariana Grande.
Beyonce.
<laughs> Kim?
Aa doğru.
Beyonce.
Ada. Bu ben.
Diriliş Ertuğrul şey.
<laughs>
Engin Altan Düzyatan.
Ee... Ya abi oha ya.
Harbiden söyleyemez.
Wow.
Ben sadece baktım biliyor musun?
Diriliş Ertuğrul diye.
<laughs> Deme sen
Sadece böyle.
Abi
hayatta
Kopya
ya
bilmiyorsun ha.
veriyorsun.
of. Bu asist yazsınlar bunu bari.
Kopya veriyorsun Barlas.
Ya sayılmaz.
Gol yazmasınlar. Bir gol bir asist yazabiliyor muyuz ona?
Değiştir.
Arda Turan.
Aynen.
Messi.
Alisson Becker mi? Kim?
De Gea.
Cengiz Ünder.
<laughs>
Şey mi?
Schmeichel.
Kepa.
Abi ben ben bilemiyorum ya.
Buffon.
Bilemiyorum lütfü.
Alisson abi para var.
Barlas bilir bunu da.
Alisson Becker değil dedi.
Ama el var.
Çok eski diyor.
El, elle.
Tamam işte o kaleci olduğunu gösteriyor.
Her şey bu Anelka. Eliyle gol
Thierry
Kaleci ya.
attı ya.
Henry. Eliyle gol attı.
Maradona.
Ya
Abi ya yeter, böyle yancı olamaz bir insan ya.
Ya elle attı deyince düştü abi.
Op.
Serena Williams. Osaka.
Hayır, Op, Oprah Winfrey mi öyle bir kadın var.
Win, Win, Winfrey Oprah değil.
Bir dakika bir dakika bir dakika. iPhone var bir kere.
Doktor falan diyor abi, ne bu?
Se Serena,
Söz bana gelir.
Nereye geliyor?
Serena Williams.
Kadın doktor.
Şey,
<laughs> Özel
<laughs>
Condoleezza Rice bu ya.
kliniği var.
Condoleezza Rice.
E tamam da abi nasıl? Bak şimdi.
Teknoloji sektörü.
Doktor doktor sim şeyi de var.
Amerikalı. Tamam.
Emojisi de var.
Doktordur.
Doktor aynı zamanda teknoloji sektöründe.
Sağlık Bakanı falan mı? Değil, teknoloji dedi.
<laughs> Bence bu dizi oyuncusu.
Ya bu birinin S C E O'su vardı.
<laughs> Doktor House.
Abi
Birinin C E O yani C E O'su ya.
Ne olabilir?
Powerbank.
Ne olabilir?
Bilimle işi.
Neyi? Kimin?
<laughs>
Aa şey ya bu.
Kimin eşi bu ya? Kimin karısı bu?
Mark Zuckerberg'ün
<laughs> Zuckerberg.
Zuckerberg'in eşi.
eşi.
missus Zuckerberg. <laughs>
Kadının adı gelmedi aklıma.
Abi
Yemin ediyorum.
Zuckerberg'in eşi de adı ne abi, ne bileyim
Kadının adı aklıma gelmedi.
missus missus Zuckerberg kurtarıyor mu böyle bir?
Siri.
Adam Siri ile bile bulamadı be.
Siri. Mark Zuckerberg'ün eşinin ismi ne?
ben. Her gün eşini.
Başka
Tamam tamam bunu Yunus'a verelim, hiç alamadı o.
Kapat onu.
Abi Facebook mu dedin? Tamam Facebook. Priscilla Chan.
Adı ne? Michelle mi?
Kim abi bu? Ne? Priscilla Chan.
Şuraya yazsalar okuyamazsınız.
Laşen mi?
Aa, bu şimdi kurguda böyle mi
Ya hiç anlamadım.
Aa.
olacak bu iş?
<laughs> Öyle şey mi olur oğlum?
Aa, çok güzel düzen.
Ha, Zuckerberg'in eşi mi?
Aa, öyle şey yok.
Priscilla Chan.
Adele, Işın Karaca.
Şu güldür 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 de zayıf.
Hayır hayır hayır. Deniz Seki.
Bildi mi?
Sibel Can.
Abi
Ha, önceki
Bilmiş oğlum.
Sibel Can niye esmer?
hayat, önceki hayatını.
Ben kabul etmiyorum bu soruyu.
Esmer değil ki, beyaz.
Keloğlan.
Hakan Muhafız bu.
Alakası yok.
Hayır.
Ercan Kesal.
Ya yuh. Google'a yazsan sonuç çıkmaz adamın adına ya.
O kim mi? Yuh!
Burada nasıl sorulmuş olabilir ya?
Abi film diyor, dizi diyor, tiyatro diyor, hepsi var.
Doğuştan mı kel, saçı sonradan mı döküldü?
Doğuştan nasıl kel olsun?
Yılmaz Erdoğan.
Aa.
Yılmaz Erdoğan. Ya ama ben söyleyecektim ya.
Yes be! Yes be!
Ben vallahi diliyorum şu an geldi.
Ben üç tane bildim.
Tuğçe üç
Tuğçe
Sibel Can
defa bildi.
Tuğçe
kazandı.
da bildi.
kazandı.
Sen iki bildin.
Ben iki defa
Ben de
Ben bir tane
bildim.
iki bildim.
bildim.
Ben üç bildim.
Ben iki defa bildim.
Ben bir bildim.
Ben de iki bildim. Mark Zuckerberg'in karısı.
Nereye iki? Aa doğru.
<laughs>
Doğru.
Tuğçe bir.
üç, iki, iki, bir.
Bir. Ben sonuncuyum.
Tuğçe.
Evet.
Ama asist kralı Barlas. İyi asist yaptı.
Üzgünüz.
<laughs> Bir daha oynasa bu hataları yapmaz.
Daha on hafta var. on hafta var. sekiz puan fark kapatılmayacak bir puan farkı değil.
Sen ne düşünüyorsun?
Bakacağız.
Abi bence güzeldi. Ben daha çok bilmeliydim. Adı ne? Nişen mi?
Kim abi bu? Ne? Priscilla Şen.
Şuraya yazsalar okuyamazsınız.
Laşen.
Aa, bu şimdi kurguda böyle mi
Ya hiç olmamış.
Aa.
olacak bu iş? Aa, çok güzel düzen.
Öyle şey mi olur oğlum? Ha, Zuckerberg eşi mi?
Aa, öyle şey yok.